Hızlı Teker ailesinden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün motorunuzun <clears throat> ilk bakıma gittiğinizde neler yapmanızı anlatacağım. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda bahsetmiştim. Yağlar konusuna değinmiştim. Yağ beklediğimiz yağ dün akşam geldi. Biz motorumuza koyduk. Nasıl bir farkındalık olduğunu size aktaracağım arkadaşlar. Ama bunlara başlamadan önce birkaç konuya değineceğim arkadaşlar. Birincisi, Reale aksesuarlarında setli aksesuar grupları yaptık. Yani set olarak aldığınızda fiyatı daha uyguna gelecek. Öyle bir ayar yaptık. Bunların linklerini de ürün açıklamasına bırakacağım. Ayrıca arkadaşlar bir konuya daha değineyim. Bir çekilişimiz var. Çekilişte bir kişiye KN 2200, KN Master 2200 Intercom seti hediye edeceğiz. Çekiliş şartları da Instagram hesabımızda zaten yer almaktadır. Oradan da çekiliş şartlarını kontrol edip çekilişe katılabilirsiniz. Hemen gelelim konumuza arkadaşlar. İlk bakıma giderken arkadaşlar yanınızda götürecek malzemeleri söyleyeyim size. Bir bez, 2 balata spreyi, 3 kendi yağlarınız. Yağlarınız diyorum, bunları teker teker anlatacağım size. Dördüncü husus ise yanınızda muhakkak ki servis tutanağı, yani motor alırken size vermiş oldukları servis tutanağını götürmeniz gerekiyor. Arkadaşlar biz motorumuzun bakımını 603 kilometrede yaptık. Şu an 642 kilometre, 42 kilometredir yağı test ediyorum. Motora nasıl bir performans vereceğine dair 42 kilometre testini gerçekleştiriyorum. Onu da sizlere aktaracağım. Arkadaşlar balata spreyiyle ne yapacaksınız? Şimdi genellikle ilk bakıma gittiğimizde yaptığımız hatalardan bir tanesi, ne yazık ki şey yapmıyoruz. Şanzıman yağını değiştirmiyoruz. Şanzıman yağını muhakkak değiştirin arkadaşlar. Hatta kendi şanzıman yağınızla gidin gene aynı şekilde. Her servisin yağı kötü demiyorum ama uzun ömürlü bir motor istiyorsanız bunu kendiniz yapın. Şanzıman yağı ile gidin arkadaşlar, artı motor yağınızla. Çünkü biliyorsunuz her motorun yani istediği mineraller, istediği katkı maddeleri farklı. Bunlar motor grubuna göre, yani her yağ her motor olacak diye bir kural yok arkadaşlar. Buradaki farkındalıkları göz önünde bulundurarak yağ seçiminizi yapmanız gerekiyor. Yağlarımız da stoklarımıza geldi. Onların da linklerini paylaşacağız arkadaşlar. Şanzıman yağını değiştirdikten sonra ister istemez bir yağ akıyor. Bu yağ balata spreyle hemen temiz sıkıp hani orada bezle temizlediğinizde daha sağlıklı bir sonuç oluyor. Yani en azından yağ lekesi motorun aksamını işlememiş oluyor.
Daha sonrasında arkadaşlar biliyorsunuz ki Reale'lerde yağ filtresi yok ama yağ filtresi olan motorlarda muhakkak yağ filtresini değiştirin. Ama Reale'lerde yağ filtresi yok, süzgeç var. Burada bize ekstra bir iş çıkıyor. Evet, yağ filtresi masrafından kurtuluyoruz. Fakat yağ filtresi olmadığı için diğer motorlara nazaran bizim yağlarımız daha çabuk siyahlaşıyor. Burada da servis periyotları örnek veriyorum. İlk bakım 500-800 km diyor. İkinci bakım diyor. İkinci bakım diyor. İkinci bakım diyor. 508 bana yapıyor sandım da. Meğersem dozeri yapıyormuş. Biliyorsunuz artık yeni moda sirene basıp durduruyorlar. Ben de bana yaptığını düşündüm, durdum ama meğersem dozeri yapıyormuş. İlk bakım 500 ile 800 km arası, ikinci bakım 2000 ile 2500 km arası. Yalnız şöyle söyleyeyim size, 2000 ile 2500 km arası yapacağınız bakımlarda yağınız bir tık daha değişmiş, yani bir tık daha siyahlaşmış olacak. Burada ara bakım dediğimiz bir olay var. Ara bakımları kendimiz yapmamız gerekiyor. Bunların da zaten videolarını biz kanala çekip yükleyeceğiz. Kendiniz de ara bakımlarınızı yaparak, yağınızı değiştirerek, gerekli kontrollerinizi yaparak motorunuzun ömrünü uzatabilirsiniz. Çünkü her şeyde servise gittiğinizde bu iş işin içinden çıkılmaz hale geliyor. Yani şu an İstanbul ili için konuşuyorum. Servislerde Reale'nin ilk bakım masrafları 900 ile 1200 TL arası değişiyor. Hani diğer illerde nasıl bilmiyorum. Tecrübe eden arkadaşlar varsa bunları bize belirtirlerse yorumlarda diğer arkadaşlarımız da bu konulardan faydalanmış olur. Böylelikle bir fiyat skalası da ortaya çıkmış olur. Bizim kullandığımız yağda arkadaşlar ben şunu fark ettim. Bu motoru sürekli olarak kullanıyorum ve videolarda aktif olarak kullandığımız bir motor. Motorun sesi değişti. İki çok ufaktan bir titremesi vardı. Yani çok böyle önemsemediğim bir titremeydi. Hani motorun ilk rodaj dönemi olduğu için çok üstüne durmadım. O titreme tamamen kesildi. Yani şu anda o titreme yok. Artı motorun sesinde bir rahatlama var. Motorun devir saati çok düzeldi. Yani bilmiyorum, motor sesini rüzgardan net duyabiliyor musunuz? Bir önceki videolarla kıyaslarsanız motor bağırırken şu an bağırmıyor. Yani motorda bir ciddi anlamda bir rahatlama oldu. Yani gerçekten de biz yağları anlaşmasını yaparken cidden de konuştuğumuz gibi bir yağ performansıyla şu an karşı karşıyayız. Tabii bu yağı motor yedikçe iyice güzelleşecek ve şu an mevcut yağı tekrar değiştirdiğimizde motor bir tık daha muhtemelen performansını yükseltecek arkadaşlar. Bunu da bilgilendirmesini yapalım.
Bizlerde yağ filtresi olmadığı için ne yazık ki ara bakımları kendimiz yapmak zorundayız. Bunda da ne yapacağız mesela? Yağlarımızı değiştireceğiz. Genel kontrolleri yapacağız. Su seviyelerimizi kontrol edeceğiz. Suyun yedek deposunu kontrol edeceğiz. Bunların da videolarını detaylı bir şekilde çekeceğim. Su kapağını, yani radyatöre su koyma işlemini yapmak için sağdaki radyatör kapağını sökmek gerekiyor. Onun da nasıl söküldüğünü, hangi malzemenin gerektiğini sizlere bildireceğim arkadaşlar. Ayrıca biliyorsunuz ki benim bu motorumda bir ABS sorunu vardı. Bu ABS sorunu ile ilgili de şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ben o sorunu çözdüm. O sorunla ilgili de ABS sorunu olanlar varsa bizimle iletişime geçebilirler. ABS sorunumuz da bizim ortadan kalktı. Artı gaz kesimi sorununu çözmedik arkadaşlar. Bu konuyla ilgili de gene bilgi almak isteyen olursa bizimle iletişime geçebilirler. Ne yapacaklarını, ne yapılacağını söyleriz. Elimizden geldiğince de tekrardan yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakım arkadaşlar çok önemli. Motorun kaderini belirleyen bakım çok önemli. Periyodik bakımları serviste yaptırın. Çünkü o bakım kağıdını işlesinler. Bu bakım kağıdı motorunuzu satarken gerçekten size fiyat konusunda çok yardımcı olacak bir kağıt. Hani genelde bilgili bir motorcu ilk önce motorun performansını kontrol eder. Daha sonrasında bakım periyotlarına bakar. Hani nerede yapılmış, serviste mi yapılmış, yoksa herhangi bir şeyde mi yapılmış. Bir de hangi yağı hangi kilometrede kullandıysanız onları da not edebilirsiniz. Bu motoru satarken örnek veriyorum, aynı kalitede bir motor. Her şey aynı diyelim. Birisi satıyorsa 110 bin liraya, siz rahatlıkla 130-125 bin liraya satabilirsiniz bu sayede. Bunlar size artı olacak şeyler arkadaşlar. İleride motor yükseltmek istediğinizde de size faydalı olacağını düşünüyorum. Hava filtre yok, süzgeç var demiştik. Yani süzgeci de genelde servis 5000 kilometrede 10.000 kilometrede değiştiririz diyorlar. Hani benim kanım ise süzgeci temin ettiğinizde, süzgeci değiştirmek çok basit. Süzgeci temin ettiğinizde arkadaşlar tutup kendiniz de bu süzgeci atıyorum. Yani 3000 kilometrede bir değiştirirseniz çok daha sağlıklı bir motor performansı elde etmiş olursunuz. Bakım konusunda da arkadaşlar aynı şekilde rodaja girecek arkadaşlar varsa, yani rodaj bakıma gidecek arkadaşlar varsa lütfen ve lütfen, yani bu konuya ısrar etmemin sebebi bir, aldığınız yağın üretim yılı, iki, aldığınız yağın içindeki mineral oranları, mineral değerleri, bunlar sizin motorunuzu karşılıyor mu karşılamıyor mu? Bunlara çok dikkat edin. Çünkü bunlar sizin motorunuzun kaderini belirleyen ve size keyifli motor sürüşü sağlayan etkenler. Vallahi arkadaşlar şu an kullandığım yağda fark ettiğim bir şey daha söylüyorum size. Motorun böyle Gazı da böyle hafiften bir yumuşadı ve daha tatlı bir gidiş olmaya başladı. Önceden çok ince bir cırtlak bir ses vardı. Bu ses gitti. Ve şöyle söyleyeyim, titreme vardı. Titreme şu an hiç yok. Yani gayet bence çok güzel bir yağ şu anda elde ettik. Yağının da linkini koyacağım arkadaşlar. Temin etmek isteyen arkadaşlar bunu da temin edebilirler arkadaşlar. Dediğim gibi bizler bu konuda elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kendimizin test ettiği şeyleri sizlere söylüyoruz. Test etmediğimiz hiçbir şeyi bizler sizlere söylemiyoruz arkadaşlar. Yağ şöyle söyleyeyim, 1 litre olarak satılacak. 1 litre olarak satılacak. Fazla yağınızı alın. Hani icabında şöyle bir şey yaparsınız. Diyelim ki ara bakım yapacaksınız. Fazla kalan yağ milimi kadar boşaltırsınız. O şekilde bir ara bakım da çevirebilirsiniz. Böylelikle bütçesel olarak da biraz daha tasarrufa gitmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Evet ya, hani o tatlı titreme gitti. Yani özellikle şu anda bu şekilde turluyorum. Motoru anlayabilmek için. Ve evet, ABS de aynı şekilde devreye girdi. Evet. Gayet başarılı arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok yorgun olduğum için belki çok net bilgiler verememiş olabilirim ama gene aklınıza takılan bir şey olsa lütfen bize sorun. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.